Karar verdi mi? Uluların meclisinden, büyüklerin meclisinden onu çeker alır. Yalnız bırakır ve yer.
Allah Allah.
O nedenle Bayezid o terlik orada bak olmaz oğlum. Onu bu tarafa koy. Heh. O nedenle büyüklerin peşinden ayrılan, cemaatten ayrıldı mı o kimse bil ki kendi irademle ayrıldım der yalnız.
Evet, ayıran ki şeytan.
Şeytana uymuştur o. Anca kendi fikrine ayrıldığını zannetmiştir. Bir şekilde şeytan onu ikna etmiştir. En sonunda bu fikir iyi bir fikir, benim fikrim demiştir. Mühim meseledir bu.
Çok mühim.
Büyüklerin nazarından düştüğün an helakindir. Ne yaparsan yap, sonun felakettir. Büyüklerin nazarından düştüğün an, bir daha söylüyorum, büyüklerin nazarından düştüğün an felakettir. Ölüm fermanın, idam fermanındır, intihar ettiğin andır. Büyük şeyhimiz, sultanımız, Allah şefaati üstümüze olsun, Yusuf Hemedani Hazretleri Bağdat'a geliyor.
Evet.
Ziyaret kastıyla. Üç tane büyük evliya, o zamanın evliyası, dikkat. Üç büyük evliya. Bunların içinden bir tanesi Abdülkadir Geylani Hazretleri. Evliyanın bir tanesi diyor ki, yalnız evliya makamında bunlar. Alim. Bir soru sorayım da diyor. Bilemez o. Yusuf Hamadani Hazretleri de o zamanın büyük kutbu. Madara olsun. Bir madara edeyim şunu. Bir tanesi diyor ki, ya bir soru sorayım da diyor, benim ne kadar alim olduğumu o da anlasın diyor. Yani bir test edeyim bakalım ilmi ne kadar ölçeyim diyor. Öbürküsü madara olsun, bu test edeyim diyor. Ölçeyim kuvvetini. Abdülkadir Geylani Hazretleri diyor ki, yahu siz ne yapıyorsunuz? Ayıptır. Evliyaullah'ın nazarından düşersiniz. Bu yaptığınız hatadır diyor.
Tövbe getirin. Bu ulu bir zattır. Ancak onun el ayağı öpülür. Ancak saygıyla, hürmetle karşılanır diyor. Neyse o mübarek Yusuf Hamadani Hazretleri geliyor. 8.si mi bizim silsilemizde?
Bilmiyorum.
Veya 9.sü her neyse. Kimdir Yusuf Hamadani Hazretleri? Abdülhalik Gücdüvani Hazretleri'nin şeyhidir. Diyor ki sen diyor gel bakalım senin sorun şuydu, cevabı budur. Madara olacak kimmiş bakalım diyor. Sen diyor en sonunda gavur gideceksin diyor. Sen gavur öleceksin en sonunda. Nazardan düştük. Öbürküsüne diyor ki sorun şuydu, cevabın buydu. Sen de beni imtihandan geçirecektin güya. Fakat sen de sersefil yaşayacaksın bu hayattan. İmanın tamam ama fakat diyor yokluk, perişanlık, sıkıntı içerisinde aç gideceksin bu dünyada. Abdülkadir Geylani Hazretleri'ne diyor ki evladım sen hürmet ettin bize. Senin diyor kuvvetin bütün evliyaların üstünde olsun, onların omuzlarına basasın diyor. Onların üstünde durasın. Ve nitekim Abdülkadir Geylani Hazretleri evliyaların büyüğüdür.
Evet.
Yusuf Hamadani Hazretleri'nin duası ve nazarıyla olmuştur. Ondan daha alim olan zat, daha alim bir zat var. Zamanın halifesi İslam'ı anlatmak için Bizans'a gönderiyor onu. İstanbul'a. Çünkü kim var? Abdülkadir Geylani Hazretleri de var. Onu diyor ki sen o kadar değilsin. İlmin zayıf senin. Bu zat çok alim. Hani madara olsun denen vardı ya.
Hı hı.
Onu çağırıyor. Diyor ki sana al tahsisat, İslam'ı git bu Bizanslılara anlat, Romalılara anlat ki Müslüman olsunlar. İstanbul'a gönderiyor. İslam'ın halifesinin vekili olarak. Ona Romalılar öyle bir hürmet ediyor ki Bizanslılar dinden çıkıyor, Hristiyan oluyor. Bak alim zat dinden çıkıyor. Evliyanın nazarından düştü. O an düştü. İnsan düşer de düştüğünü 10. kattan atlarsın da 10. kattan haberin yoktur düştüğünden daha. Birinci katta yere çarptığın zaman anlarsın düştüğünü. O arada bir zaman geçer. İşte İsterseniz ışık şöyle şey yapalım da ışıkta daha rahat olur.
Göremiyorum.
Hı.
Evet.
Öbür zat hani imtihan edecekti ya, ölçüp biçecekti onu. Ölçüp biçecek olan da hakikaten fakr zaruret içerisinde ölüyor. Diyor ki ölerken de hiç şikayetim yok. Biz diyor o büyük evliyanın nazarından düştük. Ondan böyleyiz diyor. Abdülkadir Geylani Hazretleri de bir gün sohbet esnasında diyor ki ben diyor bütün evliyanın omuzuna basan adamım. Makam bu kadar yüksek. Böyle fütursuz konuşuyor ve başlıyor ağlamaya. Ne oldu diyor. Bu sözü bana diyor Yusuf Hamadani Hazretleri işte bundan 30 sene önce söylemişti. Veya 40 sene önce söylemişti de mi? Şimdi nasip oldu. Hatırıma geldi onun sözü. Bütün evliyadan büyük olasın, onların omuzuna basasın diye dua etmişti. Evliyanın nazarında kalmak bu kadar mühimdir diyor. Ne edin edin, her dakikanızı geçirebileceğiniz kadar ehlullah'la birlikte geçirin. Onların kalbinde durmaya bakın. Bu şekilde onların rızasını almaya bakın.
Şimdi
Bu mühim bir sohbettir arkadaşlar. Kuvvetli bir sohbettir. Dikkat edin, tutun bunu.
zaten.